Şöyle, bizim Aksaray'da çok Suriyeli işçimiz yoktu. Yüzde toplam işçi seviyesinde yüzde beş, yüzde dörtlerdeydi. O bizi çok etkilemez. Ama çevre illeri bilemiyorum. Bizim burada Aksaray'da genelde kendi Aksaraylı işçilerimiz biraz bu Orta Asya tarafında Afganistanlı, işte Kazakistanlı, Özbekistanlı insanlar var. Onlar da zaten yüzde otuzlarda, yüzde kırklarda inşaat sektöründeki payı. Onlar zaten burada yerleşik hayatta. Çoğunun Türkiye vatandaşlığı var. Ondan dolayı bizim burada çok işçi sıkıntısı yaşayacağımızı sanıyor. Bizim Türk işçilerimiz deprem bölgesinde olduğu için kalifiye işçi bulmakta çok sıkıntı çekiyoruz. Aksaray küçük iller içinde, Türkiye seksen bir il içinde küçük il, yani büyük şehir olmayıp da normal büyük şehir olmayan iller arasındaki en önde gelen beş ilden birisi. Fabrika anlamında tarımsal faaliyetler, fabrika bizim sektörümüz, hizmet sektörü bu alanda ilk beşte Aksaray. Böyle olunca fabrikalar, beş yüz yetmiş tane fabrika var Aksaray'da. Bizim buradaki kalifiye işçilerimizi çekiyor. Adam diyor ki fabrikada benim sabit şeyim var. Biraz daha rahatlığa önem veriyor. E, alttan gelen neslimizde böyle otuz yaş, yirmi beş altı neslimizde e, okuduğu için, haklı olarak okuduğu için ben masa başı bir görev istiyorum diyor. Yani böyle inşaat sektörüne, fabrika sektörüne, hizmet sektörüne girmek istemiyor. Bugün bir fayansçı bu yevmiyesi günlüğü iki bin T L. Sigortası yatıyor. iki bin T L'den yirmi beş gün çalışıyor. Aylığı elli bin T L. Ve yılı sekiz dokuz ay garanti çalışıyor. Kalıplar onlar iki iki buçuğu görüyor. Onlar biraz daha tehlikeli sınıf olduğu için. En düşük maaş şey günlük çalışma, bir inşaatta bir günlük çalışma en düşük alan bin beş yüz T L alıyor. yirmi beş gün kesintisiz çalışıyorlar. Çünkü aslında çok ağır kış olmuyor. Kış olsa bile bir, bir buçuk iki ay. İnşaat sektörü yine devam ediyor. Ustalar yani devlet memurundan daha maaş fazla maaş alıyor. Ve çalışma saatleri de şöyle söyleyeyim. sekiz en fazla altı. Yani aynı memur gibi. Sabah kahvaltıları var, öğle yemekleri var, ikindi çayları var. Haydos. En düşük alan, yani hiç vasfı inşaatta anlamayan, sadece götür getir yapan kişi bin beş yüz T L alıyor günlük.
Haberin detayı anadolu ekspres nokta com nokta tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.